Değerli izleyenler, Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Şanlıurfaspor bugün deplasmanda karşılaştığı Uşakspor ile golsüz berabere kalarak galibiyete hasret kalmaya devam etti.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Şanlıurfaspor Teknik Direktörü Ali Tandoğan ile galibiyete hasret kaldı. Ligde 17. hafta maçında Şanlıurfaspor deplasmanda oynadığı Uşakspor ile golsüz berabere kaldı. Uşak 1 Eylül Stadyumunda oynanan müsabakaya taraftarlar büyük ilgi gösterdiler. Maçın ilk yarısında Şanlıurfaspor, Uşakspor karşısında üstün görünse bile bir türlü golü bulamadı. Karşılıklı ataklarda gol sesi çıkmayarak maçın ilk yarısı 0-0 tamamlandı.